Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Eğer size biri cin büyüsü yaptırdıysa bunu ortadan kaldırmak için bir işlem anlatacağım. Bu işlem çok sıkıntılı bir işlemdir. Sürekli sizi rahatsız eden bir işlemdir. Uyutmaz, korkutur, kabus gördürür. Nokta koyduğum yerlere adınızı ve doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın bilgisayardan ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız bu kağıdı çıktısını alıp bilgisayardan bir yerde toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sorun problem ortadan kalkacaktır. Ve bize ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazan herkese ücretsiz bakımlarını sağlıyoruz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşmak ve takip etmek. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere cambar büyüsü yapılmış bir kişinin üzerindeki cambar büyüsünün etkilerinin kalkması için olan küçük bir işlem anlatıyorum. Bu yazdığımız kağıdın altına şimdi çizgi koyuyoruz. Çizgi koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde sonucunu görüyoruz. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazabilirler. Orada yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Tek yapmanız gereken beni takip etmek. Takip eden herkese bakımı ücretsiz olarak yapıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün size anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum kardeşlerim.